Pas oyununda da o kadar etkili olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada özür dileyerek Miguel Crespo resmen Fenerbahçe'de Sarı Lacivertliler Portekizli orta sahayı kadrosuna kattığını açıkladı. Dün itibariyle Miguel Crespo ülkemize gelmişti ve resmen Fenerbahçeli oldu. Sarı lacivertliler Portekizli orta saha oyuncusunu kadrosuna kattığını açıkladı. Bu son dakika bilgisinde transferle ilgili olarak sizlerle paylaşıyoruz. Daha detaylı biçimde zaten kulüplere geçtiğimizde de bunları konuşmaya devam edeceğiz diyelim.
Tabii anlatırız, konuşuruz. Bu arada
Milli takımımıza bir kez daha yürekten başarılar diliyoruz ve kulüplerimize geçiyoruz. Fenerbahçe'de Miguel Crespo ile resmen sözleşme imzaladı. Yayınımızın içinde açıklamıştık sevgili Senat.
evet.
3+1 yıllık bir sözleşme. Orta alan oyuncusu, orta sahaya bir takviye, transferler devam ediyor Sarı lacivertlilerde.
Yani dün o gün hocayla programımızda, Veli ile programımızda anlatmaya çalıştım detayı ama kaçıran izleyicilerimiz varsa Crespo transferi neden gerçekleşti bir kere daha anlatmaya çalışayım. Oradan da evrene pas atayım. Şimdi Fenerbahçe'nin merkez orta saha oyuncularını sayalım. Hani 3-4-3 oynuyor değil mi Fenerbahçe? Evet. Merkezdeki orta sahalar işte Gustavo, Sosa, Mert Hakan Yandaş, Zayt, İrfan Can'ı da her ne kadar ileride üçlü oynuyorsa onu da ekleyebiliriz.
Zayt.
Başka unuttuğumuz vardı galiba. Meyer geldi.
Evet.
Çok oyuncu olunca insan bazen unutuyor. <laughs> Dolayısıyla ben sorduğumda şu cevap verildi bana. Gustavo'nun yanına, ki agresif bir takım yaratmak istediği için Pereira, Gustavo'nun yanına orta sahada daha agresif bir oyun oynayacak bir takım yaratmak için bir oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünmüş Pereira. Şimdi Sosa klas oyuncu, yaşı var, tecrübeli. Zayt iki yönlü oynuyor ama daha çok tekniğiyle ön planda olan bir oyuncu. Mert Hakan o da iki yönlü koşan ama çok agresif bir oyuncu değil. Agresif gidip gelen bir oyuncu ihtiyacı çerçevesinde Morita'ya gidildi. Morita olmadı. Japon oyuncu olmadı. Ondan sonra alternatif Miguel Crespo transfer edildi. Dolayısıyla Miguel Crespo tarzında bir oyuncu Fenerbahçe orta sahasında yok. Hani bu kadar orta sahayı niye alıyor Fenerbahçe sorusunun cevabı bu. Yani Sosa daha klas belki, Zayt daha klas, Mert Hakan daha çok topu etkili kullanabilir. Oyuncu izlemedim, aldığım bilgileri aktarmaya çalıştığım için bunları söylüyorum. Miguel Crespo'nun ise gidip gelecek, basacak, işte çift alacak, çıkacak, kalkacak, koşacak, agresif bir oyun tarzı olduğu için tercih edildi. Bilgisini aldım. Bunun üzerinden Evren belki bir şeyler söyler.
Yani son dönemki transferlere baktığımızda transferin son günleri olunca tabii fırsat transferi olarak değerlendirilebilir. Yani kulüp bulmamış ya da istediği şartları elde edememiş, piyasası olan nispeten Fenerbahçe formasının ağırlığını kaldırabileceğine inanılan oyuncu grubu. Tabii Berisha, Meyer ve Crespo ayrı oyuncu tipleri ama Meyer ve Crespo'yu orta saha rotasyonunda düşünecek olursak Senad'ın anlattığı noktadan hareketle Fenerbahçe'nin kadro derinliği açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Ama ilk 11 için tabii ki ligin başlaması bir dezavantaj, oyuncunun transferin son günlerinde gelmesi bir dezavantaj. Fakat orta sahada hocanın tam olarak istediği oyuncu tipinin mevcutta olmadığını düşünmesi oyuncu için bir avantaj. Çünkü Ozan'ın gidişiyle beraber özellikle Ozan Tufan'ın, İrfan'ı orada sayıyoruz ama İrfan'ı hoca çok fazla merkezde kullanmıyor. Çünkü İrfan iyi bir iç oyuncusu olarak görev yaptı defalarca. Ama 3-4-3'ün merkezindeki o dörtlüdeki ikiliden biri şimdiye kadar olmadı. Çünkü çok geniş bir alanı savunması gerekiyor ve İrfan o tempoda henüz değil. Çünkü yaşadığı sakatlıklardan dolayı İrfan 3-4-3'ün o ilerideki üçlüsünde sağda solda genelde kullanılan bir oyuncu. Aslında normalde oynayabilir bence merkezde. Fakat hoca oradaki oyuncu tipinde daha başka şeyler istiyor. İrfan orada biraz lüks gibi kaçıyor açıkçası. Ama daha basit oynayan, kondisyonu daha üst seviyede, ikili mücadelelerde daha sert ve daha basit oynayan bir oyuncu arayışında. Şimdi Zayt bir kısmını karşılıyor bunun ama agresiflik olarak tam olarak isteneni veremiyor gibi geliyor bana. Yani Zayt ayağı iyi, futbolu doğru oynayan, doğru zamanda pas, doğru zamanda şut, pozisyon alması, Gustavo ile beraber iyi bir ikili olması, bunlar tamam. Çalışkan bir oyuncu, zeki bir oyuncu ama gelin görün ki agresif o tempo anlamında bazen sıkıntı yaşıyor bence. Orada işte Mayer, orada Crespo ihtiyacının doğma sebebini ben bu şekilde yorumluyorum. Formayı alırlar mı? Açıkçası biraz zaman lazım. Mayer tabii biraz daha önde yetenek anlamında Crespo'ya göre ama işin o pis işleri futbolda dediğimiz hani böyle boş alanlara koşu yapma, rakibi sıkıştırma, pis işlerden kastım o.
Biraz hırpalaması, mücadele.
Evet, hırpalaması, mücadele anlamında ağır işleri de birilerinin yapması lazım.
Ağır işleri.
Orada işte iyi Ozan olsa, yani kafa olarak hazır bir Ozan, aslında tam Ozan'ın yeri orası.
Ama Ozan da agresif değil. Yani şimdi ben oyuncuyu gelmeden, yani ismi çıkmadan önce bilmiyordum.
Ya tam değil, evet.
Ondan sonra izlemeye çalıştım.
Aha.
Ben bunu bilgi üzerine söylüyorum. Yani hani oyuncunun az önce bahsettiği Evren'in o ağır işleri yapacak Tipte bir oyuncu olması.
Hı hı.
Zaten az önce teşekkür ederiz. Ekrana geldi. Muhammed'i eklemeyi unuttuk oraya ama Muhammed 3-4, evet Muhammed'i de 3-4 3'ün 3 ileri 3'te kullanıyor.
Muhammed de orada kullanmıyor. Evet. İleri üçlü kullanıyor. Hoca orada daha basit oyuncu istiyor. Basitten kastım futbolu basit oynayan, mücadele gücü fazla, fiziksel kapasitesi üst düzeyde ama daha basit. Aldı mı?
Çok ince işler aramıyor diyor.
Şuna bravo.
Evet, ince ince istemiyor hoca.
İnce işleri zaten işte Mesut, İrfan, Valencia, Pelkas.
İleride hallediyorum diyor. Hatta Ferdi'yi sola koyarak Ferdi'den de onu almaya çalışıyor.
Bu arada isimleri tek tek bakarak <laughs> söylüyorum ki çok oyuncu olduğu için. Rossi, onlar yapacak. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi konuşurken aklıma geldi. Vitor Pereira'nın ilk dönemindeki orta saha Fenerbahçe'de 2015-16'da Topal, Souza ve Diego'ydu. Doğru mu?
Hı hı.
Evet. Diego nasıl oynadı? 8 numara gibi oynadı. Diego oynamayacaktı. Diego'yu düşünmüyordu. Ama Diego bunu anladı. Kampta, Topuk Yaylası'nda. Ve hayatında hiç olmadığı kadar defansif, hatırlayalım, basıyor, gidiyor, mücadele ediyor, top alıyor, çift alıyor.
Çünkü bir 10 numara tipindeydi.
O klasik 10 numara, hani Mesut tipinde diyelim. Ama Vitor Pereira'nın düzeninde Topal ve Souza gibi iki önemli defansif orta saha olmasına rağmen Diego da defansif özelliklerini hiç olmadığı kadar bence kariyerinde benim izlediğim kadarıyla kullanmak zorunda kaldı. Ben bu nedenle Crespo 11'e girerse, ki aldığım izlenimde o, yani öyle alternatif yedek kulübede otursun diye değil, o ağır işleri yapacak bir oyuncu olarak geldi. Gustavo ile Crespo ikilisinin tabii kontenjan da burada önemli maça göre. Oynama ihtimali olduğunu düşünüyorum. İzlenimim bu. Bekleyip göreceğiz.
Şimdi devam edeceğiz. Crespo da tabii kulüp tarafından duyuruldu. O klibimizi de bir izleyelim şimdi.